Bu can sana kul olur, kul olur, kul olur. Bu can sana kul olur, kul olur, kul olur. Bu can sana kul olur, kul olur, kul olur. Bu can sana.
dört yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan uyumamışsın, sevinçten kapında ölebilirim.
Rampaya doğru sağa dönün. Ardından rampaya doğru sola dönün. Rampaya doğru sola dönün.
Beni bekliyorsan uyumamışsın, sevinçten kapında ölebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim, bir gece ansızın gelebilirim. Belki de hayata yeni başlarım, içimde küllenen kor alevlenir. Bakarsın hiç gitmem, kölen olurum. Belki de seversin beni, kim bilir. Bakarsın hiç gitmem, kölen olurum. Belki de seversin beni, kim bilir. Kal dersen dağlarca severim seni, bir deniz olurum ayaklarında. Kal dersen dağlarca severim seni, bir deniz olurum ayaklarında. Aşk bu, özleyiş bu, hiç belli olmaz. Kalbim duruverir dudaklarında. Aşk bu, özleyiş bu, hiç belli olmaz. Kalbim Verir dudaklarında. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim.
beş yüz metre sonra sola dönün.
Belki de hayata yeni başlarım. İçimde küllenen kor alevlenir. Bakarsın hiç gitmem, kölen olurum. Belki de seversin beni, kim bilir. Bakarsın hiç gitmem, kölen olurum. Belki de seversin beni, kim bilir. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir gece ansızın.
Gönülden seçtiğiniz şarkılarla gönlünüze talibiz. Ankara Polis Radyosu.
Sola dönün.
Böylesine bir aşk nerede görülür? Nerede görülür? Böylesine bir aşk nerede görülür? Nerede görülür? Elini tutmanın imkanı mı var? İmkanı mı var? Elini tutmanın imkanı mı var? İmkanı mı var?
Ben tüccarı yaptın sen beni ama ah, yaptın sen beni. Dert tüccarı yaptın sen beni ama ah, yaptın sen beni. Bu derdi satmadın, imkanı mı var? İmkanı mı var? Bu derdi satmadın, imkanı mı var? İmkanı mı var? İmkanı mı var? İmkanı mı var? Ağlar gezerim sahili sanki benimlesin,
üç yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
sanki benimlesin. Ağlar gezerim sahili
Sağdaki çıkışa girin.
ki benimlesin, sanki benimlesin. Ayda yüzün geceyi öpen sularda
sekiz yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
sesi, sularda sesi.
Ayda yüzü geceyi öpen sularda sesin, sularda sesin. Bilmek istemem
Çatalın solundan devam edin.
şimdi nerede, nasıl, kiminlesin, nasıl, kiminlesin? Dünya gözümde değil çünkü sen gönlümdesin, sen gönlümdesin.
Çatalın solundan devam edin.
Dünya gözümde değil çünkü sen gönlümdesin, sen gönlümdesin.
Türkiye Polis Radyosu bilgilendiriyor.
Hava sıcaklığı yedi derecenin altına düştüğünde lastikler esnekliklerini kaybederek frenleme ve yol tutuş konusunda sürüş güvenliğini olumsuz etkilerler. Güvenliğiniz için kış lastiğine geçiş yapmanız gerektiğini önemle hatırlatırız.
Ya ne yapıyorsun?
Bu ne sevgi ah, bu ne ıstırap, zavallı Kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarın elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarın elinden. Yaşla doldurma, düşürme yeter, gönlümü darma. Bulutun rengi vurmadan cama, verme sesini tatlı lebinden. Bulutun rengi vurmadan cama, verme sesini tatlı lebinden. Ha ha. Ah akşam oldu yine de bastı kareller. Gel gel aman. Ah akşam oldu yine de bastı
Merhaba Meryem Hanımlar, size de merhaba. Ankara dışında mıyız? Gurbetçi misiniz? Ankara'yı hasretle yazmış gibi geldi cümle ama Ankara'm be demişsiniz. Ankara'yı özleyenlere böyle canlı yayınlarımda bir Malatyalı olarak hizmet vermiş oluyorum. E, Ankara artık bizim de Ankara'mız. Burada yaşıyoruz.
Genelde iş çıkışı canlı yayın yapıyorum Meryem Hanım. Ee, bugün binicilik e, spor eğitimim biraz erken bitince trafiğe erken katıldım. Ankara çok güzel, çok. İnsan Ankara'nın dışında olur mu ya? Ben Malatya'dayken Ankara'ya sevdalıydım. Sonra bir deprem oldu. Nefesi Ankara'da aldım. İki senedir de Ankara'dayım. Nasip yani. Şu an Hamamönü'ne doğru gidiyorum. Kızılay dönüşü. Ankaralı mısınız bu arada? Yani Ankara'da yaşıyor muydunuz?
En güzel şarkılar bu frekansta sizlerle buluşuyor. Ankara Polis Radyosu.
Hmm, öyle mi? İş- Çok nezih bir kent. Çok hoş ya. Seneler önce bir edebiyat yarışması olmuştu Meryem Hanım. Ee, hani az çok sayfamdan bilirsiniz. Ben eğitimci yazarım. Ee, edebiyat yarışması Ankara üzerineydi. Bundan sanıyorum bir on küsür sene önce En Kara isimli bir makaleyle katılmıştım. Hani amacım orada bir derece almak falan değildi. Sadece Ankara'ya dair e, fikirlerimi beyan etmek, e, arzularımı, Ankara'ya sevgimi e, içeren bir makaleydi. Tabii de herhangi bir dereceye giremedim ama e, uzaklardan bile sevdası derin bir şehir. Her karesini değerlendirmeye çalışıyorum.
Tek sen misin ayrılan? Üzüldüğün şeye bak. Tek sen misin ayrılan?
Bakın şöyle o meşhur konakları çevireyim madem özlemişsiniz.
İsmine dert ekleyip derdine üzüldüğün şeye bak.
Hadi abi hadi.
Dert ekleyip derdine üzüldüğün şeye
Şimdi Malatya'da e, direksiyon eğitmeni olarak e, görev yapıyordum, çalışıyordum. E, ve o kadar çok Malatya'yı videoya almıştım ki tabii Allah Ankara'yı uzak etsin o her türlü afetlerden, tüm ülkemizi de. Ve sonra bir deprem oldu. İnanın trafikteki canlı aktif trafikteki çekimlerimle Malatya'yı seyrediyorum. Yani inşallah Rabbim tüm şehirlerimizi, tüm kentlerimizi esirgesin. Her türlü şerden, beladan. İnşallah şurada bir park yerim olabilir diye düşünüyorum.
olmasa da çok güzel, sevgisi sana yeter.
Oo, pardon, pardon, pardon.
Olmasa da çok güzel, sevgisi sana yeter. Yok yok deyip bir haber, üzüldüğün şeye bak. Yok yok deyip bir haber, üzüldüğün şeye bak.
Abim benim bir izin verseniz, parkımı bir yapsam.
Resmini türkü yakıp ismine, dert ekleyip derdine üzüldüğün şeye bak. Dert ekleyip derdine
Evet. Katıldığım için teşekkür ederim. Ee, dönüşte de tekrar canlı yayın yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.